Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Tür Türkiye ile M S D iki bin on dokuz oynayacağız. Evet, bugün Dünya Kupası oynayacağız Türkiye ile. Bugün arkadaşlar iki maç oyn bugün üç maç oynayacağız ve ilk iki maçımız gruplara katılma maçı. İlk maçımız Türkiye Ukrayna olacak. Bu maçı kazanan taraf arkadaşlar gruplara kalacak. O zaman başlayalım. Haydi milli takımımıza güveniyoruz. Bir yandan da spikerlik yapacağım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımın adı Kero E R Z. Evet arkadaşlar, gerçekten bu videoyu ilk videom inşallah güzel bir video olur. Şimdi alt kullanıyor ha milli takımımız. Volkan biliyorsunuz ki Mert Günok yok, Volkan var. Battal'da top. Ya bu kimdi ya? Şimdi Battal verdi Cengiz Ünder'e. Cengiz, Cengiz, Cengiz vurdu, olmadı. Ha şimdi baskımız var. Selçuk İnan. Selçuk İnan'dan bir şut yine olmadı. Arkadaşlar şimdi ee, Karayev'le geldiler. Karayev, Karayev, Karayev direkt. Bu arada en zor seviyede oynuyorum. Şimdi Battal'a. Bu Cenk kim bilmiyorum ama Battal, Battal, Battal. Battal olmadı. Rakişiti topu müdahale etti. Biz Oğuzhan Özyakup arkadaşlar, videoyu on sekiz dakika sekiz dakikalık çekeceğim. Hakan, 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 Hakan vurdu, Hakan olmadı. Video on dakikalık olacak. Yani kaç dakikalık olursa. Bu arada arkadaşlar gerçekten bu videoyu bence seveceksiniz. Hakan verdi pasını. Battal. Arkadaşlar bugün iki video gelecek, haberiniz olsun. Battal, Battal olmadı. Hakan olmadı. Aman Allah'ım, nasıl gol Kero. Şimdi Oğuzhan Özbayrak olmadı. Onu da belirteyim, iki bin on dokuz bu. Şimdi Hakan, Hakan Çalhanoğlu. İlk yarının son saniyesi. Ukrayna karşısında bir sıfır öne geçiyor. Milli takımımız Dünya Kupası on sekizde. Ve ilk yarı sonucu Ukrayna sıfır, millilerimiz bir. Evet arkadaşlar, ikinci yarımızda Battal'ın vuruşuyla. Bu arada bizim golümüzü kim atmış? Bilmiyorum. Oğuzhan. Oğuzhan Özyakup kaptırdı. Sidiru. Şimdi Kravitz, ancak Hakan aldı. Hakan Battal'a. Battal'dan güzel Arda'na. Arda Turan olmadı. Yine Adaba, Adibe, Adibe.
Arkadaşlar videoyu ben sekiz dakikalık çekeceğim. Ee, çünkü e, uzun videolarım şey oluyor. Arkadaşlar bugün iki video olacak. Arkadaşlar ben size yüzümü göstereceğim. Yüzümü göreceksiniz. Çünkü ben yüzümü size göstereceğim zaten. Ee, arkadaşlar bu maçı alacağım mı acaba? Kravet verdi. Biseydin, Biseydin. Orçut şansı ancak. Şimdi haydi Kaan Ayhan son anda. Haydi. Güzel bir pas. Uzaklaştırdı Kaan. Kaan uzaklaştırdı şimdi. Arkadaşlar. Şimdi evet. İyi geldiler. Ancak top Ay Kaan Ayhan'dan döndü. Herhalde arkadaşlar her evet arkadaşlar bu oyunu oynadığım zaman her gün iki maç yapacağım. Evet, kararımı verdim şimdi. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendi kaleme attım ya. Zaten yiyeceğimiz belliydi, bize son saniyede yedik. Hadi hocam bitirme ya. Ve ilk yarı ilk maçımız bir bir bitti. İkinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Yani sekiz dakika olana kadar devam edecek video. Diğer maç bizim sahamızda. Haydi milli takımımıza güveniyoruz arkadaşlar. Yıldızlarımız aynı ve birbirinin rövanşı başladı. Ozan. Ozan olmadı. Battal olmadı. Cengiz'den güzel bir orta. Koy İsmail Köybaşı Krastov arkadaşlar. Olmadı şimdi Krastev. Krastets. Ozan Aydo Biseydin. Verdiler Karayev'le. Karayev, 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 Karayev. Kaan müdahale yaptı. Maçta sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Evet, şu an Ukrayna baskıları devam ediyor arkadaşlar. Karayev. Şimdi ancak müdahalemiz var. Haydi o. Haydi Battal. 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 Battal verecek ama Şikevlov. Şimdi İsmail Köybaşı alırdın onu. Şimdi Kaan Ayhan. Kaan Ayhan. Haydi. Haydi. Battal alırsın. Kristelov. Şimdi Oğuzhan Özbaryaklı. Bir pas. Haydi Cengiz. Cengiz olmadı.
Haydi ama. Oğuzhan güzel oynadı. Haydi Şikevlov şimdi. Haydi Oğuzhan. Ve maçın ilk yarısı bitti. Arkadaşlar. E, çok çekişmeli bir maç oluyor. Top ortada ikide bir. Artık gol atma zamanı geldi. Cengiz. Cengiz'den güzel. Battala. Battal. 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 Battal olmadı. Aman Allah'ım, Şikevlov şimdi. Kratevs. Karayev. Ancak Oğuzhan. Oğuzhan verdi. Selçuk yerde. Arkadaşlar son bir dakikam kaldı. Bu maç son maç. Oğuzhan. Oğuzhan olmadı. Haydi. Haydi. Haydi Cengiz. Cengiz hocam penaltı. Arda. Yine olmadı. Kresteyov. Petrayk. Arkadaşlar bize gol lazım ya. Artık maçta son saniyeler. Selçuk. Hocam ya. Arkadaşlar gol istiyorum ben. Kaan. Güzel oynadı. İstediğin. Şimdi Kaan Ayhan. Arda'ya. Arda Turan, haydi Arda Turan. Arda Turan. Haydi Hakan. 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 Olmadı. Dönen top şimdi. Arda. Arda yine olmadı ve maçta uzatmalara gidiyoruz herhalde. Hocam bitirme. Ya bitirme ama ya. Evet uzatmalara gittik. Bakalım ne olacak. doksan artı. Altın gol değil mi bu? Evet evet altın gol olması lazım. Arda. Arda. Arkadaşlar ben bu maçlardan nefret ediyorum, böyle altın gollerden. Yani Selçuk. Hocam bitirme. <laughs> Zaten altın gol neye bitirsin? Battal. Ordet git. Arda.
Kaan'dan güzel. Battal. Hayır Battal. Hocam. Hadi hocam hızlı. Kaan'a. Kaan. Hadi. Hadi. Selçuk. Haydi arkadaşlar Selçuk. Olmadı. Aman Allah'ım. Haydi. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Hadi. Arkadaşlar Battal'la geliyoruz. Battal. Battal yazarsın Battal. Battal. Battal ceza sahasına girdi. Battal verdi. Hakan'a. Hakan. Olmadı. Battal gol! Battal! Maç bitti. Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın diyorum ve bay bay.